TEOG yerleştirme puanları an itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinden ve e-okul.meb.gov.tr adresinden açıklandı. Öğrenciler TC kimlik numaraları ve okul numaralarını girerek buradan puanlarını öğrenebilirler. Aslında bu puanların 24 Haziran'da geçtiğimiz hafta açıklanmasını bekliyorduk. Ancak İngilizce testindeki bir soruyla ilgili mahkeme süreci devam ettiği için sonuçlar açıklanamamıştı. Mahkeme kararını Cuma günü bakanlığa iletti. İngilizce testindeki o tartışmalı soru iptal edildi. Bu yüzden de hem İngilizce puanları hem de 8. sınıf yıl sonu başarı ortalaması yeniden hesaplandı ve işte o yeni puanlar da an itibariyle ilan edildi. Bundan sonraki süreç nasıl gelişecek merak edilen bir soru bu gecikmenin kayıt takvimini sarkıtıp sarkıtmayacağıydı. Herhangi bir sarkıtma olmayacak. Sadece özel okulların kayıt süresi kısalmış olacak. Özel okullara 12 günlük bir süre verilmişti. Bu süre 8 güne düşmüş oldu ve puanların açıklanmasıyla birlikte özel okul kayıt süreci de bugün başladı. 29 Haziran 5 Temmuz tarihleri arasında öğrenciler puanları doğrultusunda özel okullara kayıt yaptırabilecekler. Ancak şu uyarının altını çizelim. Özel okula kayıt yaptıran öğrenciler devlet okullarına kayıt şansını kaybedecekler. Bu kayıt tercihini yapmayan öğrencilerse 6-16 Temmuz arasında devlet okulları için tercihlerini yapacaklar. 25 okul tercihi alınacak. Yedek bir yerleştirme yapılmayacak ve okul müdürlükleri tercihleri onayladıktan sonra da herhangi bir değişiklik olmayacak. O yüzden bu konuya da dikkat edilmeli. Tercihleri doğrultusunda herhangi bir kuruma, herhangi bir okula yerleşemeyen öğrencilerse otomatik olarak açık öğretim kurumlarına yerleştirilecekler. Yerleştirme sonuçlarının tarihini de aktaralım. Bir diğer merakla beklenen tarihte bundan sonra o olacak. 14 Ağustos'ta da 8. sınıf öğrencileri hangi liseye yerleştiklerini öğrenecekler. Ondan sonrası ise nakil süreci. Nakil tercihleri 3 dönem halinde 17 Ağustos 4 Eylül tarihleri arasında alınacak ve nakillerin ardından da artık nihai sonuçlar 11 Eylül itibariyle öğrenilmiş olacak. 14 Eylül'de de eğitim öğretim için yeni dönem başlayacak. Bir kez daha altını çizelim. Yaklaşık 1 milyon 300 bin öğrencinin merakla beklediği sonuçlar açıklandı. Şu dakikalarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinden ya da e-okul.meb.gov.tr adresinden 8. sınıf öğrencileri TEOG yerleştirme puanlarını öğrenebilirler Burcu.